Afrika talanı sırasında Alman Güneybatı Afrikası'nda, yani günümüzdeki Namibya'da 1904-1907 yıllarında Almanlar tarafından yerli Bantu halklarından Herero'lara ve Hotanto halklarından Nama'lara karşı girişilen soykırımdır. Herero'lar o zamanki adıyla Güneybatı Afrika'daki Namibya bölgesinde daha çok hayvan çobanlığı yaparak hayatlarını sürdüren bir kabileydi. Afrika'da o dönemde yaşanan Afrika dalaşı sırasında Büyük Britanya bölgeyle hiçbir ilgisinin olmadığını açıklayarak o sıralarda Afrika'da neredeyse hiçbir önemli sömürgesi bulunmayan Almanların Avrupa dışında yerleşebildikleri tek yere sahip olmalarına göz yumdular. Aynı zamanda bölgede Hukkularla süren mücadelelere rağmen 1894 yılında kısmi barış sağlandı. 1903 yılında ilk isyanı başlatan Nama kabilesi oldu. Hendrik Witbooi yönetiminde 60 kadar Alman yerleşimciyi öldürdüler. Namalara daha sonra Hukkular da katıldılar. Şef Samuel Maharero idaresindeki isyanlarla beraber bölgede mücadele artarak sürdü. 1904 yılında Herero'lar tekrar isyan etti ve bu kez 120 Alman öldürüldü. Öldürülenlerin içinde kadınlar ve çocukların bulunması, merkezi yönetimin önlem almasını zorunlu kıldı. General Lothar von Trotha, Ekim 1904 tarihinde 14.000 askerle bölgeye gönderildi. Herero'lara yazdığı mesaj şöyledir. Ben Alman kuvvetlerinin muzaffer komutanı. Bu mektubu Herero halkına gönderdim. Bilesiniz ki tüm Herero'lar burayı terk edecektir. Alman sınırları içinde bulunacak silahlı ya da silahsız her Herero bir hayvanla beraber olsun ya da olmasın vurularak öldürülecektir. Şu andan itibaren karınızı ya da çocuğunuzu bu topraklarda istemiyoruz. Onları da ya süreceğim ya da vuracağım. Alman kuvvetleri sayıları 3000 ila 5000 Herero savaşçısıyla Waterberg Savaşı'nda karşılaşarak yenilgiye uğrattılar. Buradan kurtulanlar Britanya'nın isyanı durdurmaları karşılığı sunduğu sığınma hakkını kullanarak Bechuanaland bölgesine gittiler. Savaşın ardından sığınma hakkı verildiğini duyan 24.000 kadar Herero'nun hayatı Kalahari çölünde Bechuanaland bölgesine ulaşabilme umuduyla çıktıkları çöl yolculuğunda sona erdi. Sonradan bölgede görev yapan Alman devriyeleri 7-8 metrelik su bulmak amacıyla kazılmış su kuyularının dibinde binlerce kemik bulduklarını rapor ettiler.
Savaştan kurtulan ve sığınmak için Britanya bölgesine kaçamayan çoğu kadın ve çocuk toplama kamplarına yerleştirildi. Almanlar her Herero'ya bir numara verdiler. Ve kamplarda ya da çalışarak ölen her Herero'nun kaydını düzenli bir şekilde tuttular. Kamplardan çalışmak üzere Alman firmalarına gönderilenlerin ölmelerine göz yumdular. Ağır çalışma koşulları, hastalıklar ve kötü beslenme yüzünden Herero'ların nüfuslarının %50 ila %80'inin yok olduğu sanılmaktadır. 1908 yılında Alman idaresinin tekrar kurulmasına dek 100 bin insanın öldüğü sanılmaktadır. Olaylarda 19 bin Alman askerinin yer aldığı düşünülmektedir. 1985'teki Birleşmiş Milletler raporuna göre toplam nüfuslarının %80'i olan 65 bin Herero ve yine toplam nüfuslarının yarısına denk gelen 10 bin Nama'nın 1904 ile 1907 yılları arasında öldüğü ya da öldürüldüğü düşünülmektedir. Başka kaynaklar toplam sayıyı 100 bine tamamlamaktadır. Tam bu zamanlarda bölgede bulunan elmas yatakları, bölgenin önemini Almanlar ve başkaları için daha da artırdı. Yale Üniversitesi'nden soykırım tarihçisi Benjamin Madley'e göre, Güneybatı Afrika'daki Herero soykırımı birçok yönden Amerika'daki Yuki soykırımıyla Avustralya'daki Tazmanya soykırımına benzemektedir. Her üçünde de kendini hüman olarak sınıflandıran birçok beyaz yerleşimci tarafından yerliler sübhüman, yani insan olmayan, insanla aynı kategoride bulunmayan, insandan daha aşağıda bulunan varlıklar olarak görülmüştür. 1985'te Birleşmiş Milletler'in Whitaker raporunda Almanların Herero ve Nama'lara, Güneybatı Afrika ya da şimdiki adıyla Namibya'da gerçekleşen bu olayları 20. yüzyılda gerçekleştirilen ilk soykırım hareketi olarak değerlendirmiştir. Alman Hükümeti Yardım Bakanı Wieczorek Zuhl 2004'te şöyle bir demeç vermiştir. Almanlar olarak biz bu olaylardaki tarihi sorumluluklarımızı ve hatalarımızı kabul ediyoruz. Alman devleti ise kurtulan kurbanların evlatlarına tazminat ödenmesinin söz konusu olmadığını açıklamıştı.